Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başından da göreceğiniz gibi çekilişin sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Biraz amatörce bir kura yaptım. Kendim yaptım. Yani videoya falan almak istemedim. Kendim işte kağıda falan yazdım. Bir çekiliş yaptım. Ve çekilişin kazananı arkadaşlar Osman Çakır adlı arkadaşımız. Videonun altına yorum atarsa çarı ona vereceğim arkadaşlar. Şuradan hemen çarkımızı çevirelim. Hayırlı olsun diyorum. 100 abonenin şerefine de 1 milyon 200k altınlık 1 milyon, aynen 1 milyon altının üstünde, yani 1 milyon 200 bin altın olan bir çar vereceğim arkadaşlar. 100 bin abone, 100 bin diyorum ya. <laughs> Nereden çıktı 100 bin abone? İnşallah o da olur da 100 abonenin şerefine 1 milyon altınlı çar vereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda onu da atarım büyük ihtimalle. Yani 100 abone bir sonraki videoya kadar olursak güzel olur arkadaşlar. Dediğim gibi Osman Çakır adlı arkadaşımız çekilişi kazanmıştır. Videonun altına yorum atsın ve çarı ona Facebook veya başka bir sosyal ağdan vereyim. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.